Başarının Manevi Sebepleri Profesör Doktor Faruk Beşer, Nun Yayıncılık. İnsanlar ümitleriyle yaşarlar. Herkesin ulaşmak istediği hedefleri ve arzuları vardır. Ama insanlar kısacık hayatlarında bunlardan çok az bir kısmına ulaşabilirler. Kazandığını nerelerde ve nasıl harcıyor olması o kadar da önemli değildir. Nasıl harcarsa harcasın, gelir düzeyi sürekli artıyorsa insan başarılı sayılır. Ama kazandığını har vurup harman savuruyorsa bu bir başarısızlık sayılmaz. Başarı her neyse rastgele bir olgu değildir. Kazananlar ya da kaybedenler tombaladan çekilmiyor. Einstein'ın dediği gibi Tanrı zar atmaz. Biz bilgilerimizle gözlemlerimizi birlikte hesaba kattığımızda ve işin manevi sebeplerini göz ardı etmediğimizde görünen manzarayı tespite çalıştık. Elbette yanılmış olma ihtimalimiz vardır ama öyle sanıyorum ki isabet etmiş olma ihtimalimiz çok daha fazladır.